Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye, Avrupa Konseyi'nden ihraç edilebilir. İngiliz haber ajansı Reuters, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, bağlı olduğu Avrupa Konseyi'nin, Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönündeki iki bin on dokuz tarihli Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamaması nedeniyle Türkiye'yi üyelikten çıkarabileceğini yazdı. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Ankara'ya karşı ihraç süreci başlattığı hatırlatılan haberde, bu durumun Türkiye'deki hak savunucuları arasında kaygıya yol açtığı yorumu yer aldı. Konseyden bir yetkili Reuters'a, Türkiye'nin sekiz Kasım itibarıyla Halaloti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamadığını aktardı. Türk diplomatik kaynaklar ise, Ankara'nın son on yılda yaklaşık iki bin sekiz yüz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uyguladığını ve bugüne kadar toplam sayının dört bine yaklaştığını belirtti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi verilerine göre, mahkeme, bin dokuz yüz elli dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında Türkiye ile ilgili üç bin sekiz yüz yirmi karar verdi. Bunlardan üç bin üç yüz seksen beşinde en az bir hak ihlali yaşandığına hükmetti. Türkiye, A H M'de en fazla hak ihlali yapan ülke konumunda bulunuyor. Reuters'a konuşan uzmanlar ise, Türkiye'de halkın insan hakları korumasından mahrum bırakılmaması için, Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden ihraç edilmemesi gerektiğine dikkat çektiler. Avrupa Konseyi'nin yasama organı Parlamenter Meclisi, A K P M, geçen aylarda Türkiye hakkında yürütülen denetim süreci ve Osman Kavala davasına ilişkin görüşmeler yapmak üzere İstanbul ve Ankara'ya raportörler göndermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.